Hızlandırırız.
Bir şey olmaz. Hızlı hızlı hallederiz. Şu an hastalar üst üste bindi.
Aynen öyle. Aa, sen hala çekim yapıyorsun.
Evet.
Doruk, korkuyorum artık. Burnumu karıştıracak yer bırakmadın bana yine.
Karıştırma o zaman.
İnsanlık hali bunlar, ne yapayım? Öyle bir şey yapmam ama.
Burnunu mu karıştırıyorsun biz yokken?
Hayır, yapmıyorum. Şimdi sıkıntı ne?
Bebeğim.
Gülsen muayenesini bir yaz.
Şimdi sıkıntı pati değilmiş.
Tamam.
Randevusuz geldikleri için ben söyledim. Hani dikkat edin çünkü randevusuz gelmeyin. Çocuk hırçın daha da önemli dedim.
Bir de hırçın. He.
Konuştuk onu. Asıl mevzumuz şu yalnız. Patiyle alakalı değil.
Hı. Tamam.
Kafayı vurmuş dün gece.
Gül şeyi açık.
Şey muayene odası mı?
Açık Ceku bu.
Bu.
Dzeko.
Tamam.
Tamam. Yeni muayeneden.
Gül sen de yaz söylediklerimi. Dün gece kafayı vurmuş. Kafayı vurduğu andan itibaren gözde bir şişkinlik varmış.
Tamam. Tamam.
Gözdeki şişkinlik sebebiyle şu an geldi. Ona bakacağız. Mevzu bu. Patiyi de bir kontrol ederiz dedik.
Okey. Patide sıkıntı var mı şikayet?
Patide sıkıntı şu an yok.
Güzel.
Yakalık vermiştim. Patiye kullanılacak ilaç vermiştim.
Kullanmışlar mı?
Kullanmışlar.
Heh.
Yakalığı da çıkarmamışlar. Sonra sıkıldığını fark ettik. Artık yalamadı vesaire gibi durumlar olduğu için çıkarttık şimdilik de. Durum öyle.
Tamam. Gül, bunların hepsini yazabilecek mi?
Ama kontrol...
Hepsini duyduğunu düşünüyorum.
Hepsini şöyle <laughs> özet yazdım.
Heh. Yavaş yavaş yaz.
Özet yazdım gibi bir şey.
Tamam. Kafayı çarpmış.
Ha, dün gece kafayı vurmuş, gözünde şişkinlik varmış, pati sıkıntı yokmuş.
Tamam.
Verilen ilaçları düzenli yapmışlar.
Yakalığı yalamadığı için çıkarmışlar.
Aynen.
Evet. Açıklama kısmına kafayı vurması sebebiyle gelindi yazabilirsin. Kaldır. Yanlış hatırlamıyorsam aşırı aşırı hırçın değil. Ama senin sayende olacak.
<laughs>
Bebeğim.
Oo, göz. <laughs> Göz kapanmış.
Aşkım. Ne oldu annen gözüne senin?
Kafayı mı gözü mü vurmuş bu çocuk?
Sakin olur musun? Kafayı vurmuş, gözü şişmiş. Belki de gözü vur. Ha bu arada vuruşu görmemişler.
Göze küt bir...
Kötü bir ses duyduk dedi. Muhtemelen kafayı vurdu ki dedi. Sonrasında böyle oldu dedi.
Bilinçte bir problem var mı?
Yok.
Belli.
Kusma vesaire yok. Bilinçte de bir sıkıntı yok.
Kendini biliyor. İyi.
Kendini biliyor, adını biliyor, tarihi biliyor.
Ha.
Sakin olur musun?
Bir müdahale ettirmeyecek. Allah. Bak kamerayla koymuş. Önünden geçiyorum falan. İnsanlar beni izlemek zorunda kalıyor. Bu gözü nasıl muayene edeceğiz Doruk?
Oftalmoskopa geçelim istersen.
<laughs> Olur. Geçme geçeriz de. Korneayı boyamak gerekli mi? Korneada çizik var mı ben onu anlayayım. Oftalmoskopu getiriyorum. Hadi hayırlısı.
Yer değiştiriyoruz o zaman.
Hayır, normal bir çocuk da değil. Bu tarz çocuklar hastalanmasın ne olur ya.
Bebeğim, sakin olur musun?
Bir ışığı kapatsana. Muayenenin ışığı.
Sakin olur musun? Sakin ol. Sevgi bizden.
Biraz daha açabilir misin gözü?
Riske girersem evet.
Tamam, çok hayır, riske girme.
Tut.
Riske girme Doruk.
O eldivenle iyi parmaklarımı kullanamıyorum. Sakin ol bebeğim. Her şey yolunda. Sana hiçbir şey yapmayacağız bugün. İğne yok, aşı yok, enjeksiyon yok, tablet yok. Allah belamı versin yok. Sakin ol.
Vallahi ağzına doğru giriyorum ama şu an. Bu olay yeni mi olmuş?
Dün gece olmuş.
Tamam. Heh. Daha görüntü netleşiyor.
İyi mi? Var mı bir lezyon vesaire senin gözüne takılan?
Hayır. Ciddi bir travma almamış muhtemelen Doruk.
Güzel bak, korneada hasar yok. Kortizon verebiliriz. Yani steroid kullanımı birkaç gün ciddi olarak girmiyorlar.
Bir gün bile gerekiyor şey yapar.
Evet. Ya da şunu da yapabiliriz diyorum. Kullanmayı da biliriz. Damla yapabilecekler mi sence?
Yaparlar.
Bir bıraksan tamam, gözüne sığ. Yani kullanması nasıl?
Kısık tutuyor. Ödem var. Şurada ödem var bu arada.
Yoğun bir ödem mi?
Ya hayır. Çok basit. Frontal şurada orbita çevresini şişirmemiş. Frontalde bir ödem yok. Ya muhtemelen gözü vurmuş. Kafayı değil.
Evet, darbeyi gözden almış bir çocuk benim.
Sakin ol aşkım. Abartacak bir şey yok. Götünü yerim bak.
Tam hali böyle mi?
Ben şu an komple bıraktım.
Bana bak Dzeko, Dzeko.
Kısık mı tutuyor tamamen?
Evet, kısık tutuyor. Pro bir çizik varsa gözü boyayamadığımız için steroid kullanımı problem yaratabilir.
Boyayalım mı?
Bu çocuk da boyayamazsın.
Boyarız, boyarız ya. Çocuğun yakınında dursan ben halledeyim.
Olur.
Steroid kullanmazsak birkaç gün sürer.
Toparlaması tamam.
Çok ciddi bir ağrı yaşayacak. Niye bu ağrıyı yaşasın çocuk? Şimdi bana izotonik.
Şey de var gün. Aynen biliyorsun. De olabilir. Orada.
Değişik bir teknik. Ne yaptığımı anlatırım sonra size.
Normalde bunun boya versiyonu şu an elimizde olmadığı için genelde zor bulunuyor. Onun için biz de emdirilmiş olanın aslında sulandırmış oluyoruz. Çünkü bu kağıtların kedi ya da köpeklerde reflekslerini kontrol altına alamadığımız için kullanımı çok pratik olmuyor. Ha, söyledim işte. Anda anlattım.
Işığı kapat ablası. Annem deli gibi hırçınsın ama pamuk gibi yatıyorsun ortada. Kaldır gözünü. Kaldır, kaldır, kaldır. Bak tek başıma yaptır bana, tamam mı? Azıcık daha damlatacağım, tamam mı? Ben sana zarar vermiyorum. Şöyle yapıyoruz, bekle.
Hı.
Direkt oradan göreceksin zaten. Biraz daha karanlık yapayım ben sana. Var mı bir şey? Gözde bir tutulum yok benim gördüğüm.
Tertemiz.
Tamam.
Dur bir kez daha kendim bakabilir miyim hocam?
Tamam. Sen oftalmoskopla bak istersen.
Hı hı.
Senin gördüğün bir şey de yok değil mi?
Güzel, temiz, tertemiz.
Tamam.
Nakite gelmiş.
Lucky de gelmiş, tamamdır.
Tamam. Hemen sıradaki hastaya yönelin. Kimi alacaksınız?
Sen de o zaman. Önce Lucky'yi alayım, hızlandırayım.
Bu hasta bende.
Bir şey yazmadı tekrarında.
Yok yazmadı.
Yazdırayım mı?
Göz boyama yapıldı. Canım sen hızlıca yazdır işte.
Ayağa bakmadım.
Ayağa şu an bakmıyorum.
Olur, söyle sahibine o zaman.
Aha.
Göz boyama yapıldı. Bulbus okulide ödem mevcut. Ödem mevcut. Travmaya bağlı olarak. Travmaya bağlı olarak. Günde 3 mü 4 mü?
Sabah akşam. Yok. O kadar arttırma. Aşırı değil çünkü.
Hızlı toparlanan mı?
Hadi biz gidiyoruz.